Terapistimin hayatımı değiştiren sözü.
Sen susarken kimse kırılmasın istedin. Sen ödün vererek herkesin seni sevmesini bekledin. Daha az yer kaplayarak daha çok sevilmeyi umdun. Kimseyi zorlamamak için kendini zorladın. Ama senin görünmez olman kimsenin seni incitmemesini sağlamadı, değil mi? Hatta bazen en çok sustuklarında kırıldın. En çok kendinden vazgeçtiğinde yalnız kaldın. Artık bunu değiştirme zamanı geldi. Görünür olmayı, hayır demeyi, kendini ifade etmeyi öğrenmek zorundasın. Bu bencillik değil, bu var olma hakkını geri almak demek. Çünkü ilişkiler sadece sevilmek üzerine kurulu değildir. Anlaşılmak, duyulmak, saygı görmek, değerli hissetmek de senin hakkın. Sevgi içinde seni yok etmemelidir. Artık başkalarının seni sevmesine değil, senin kendine dürüst kalmana ihtiyacın var.